Arkadaşlar bugün neredeyiz? Florya'da File Market'teyiz. Bakalım neler alacağız? Ucuza neler bulabileceğim? Farklı neler bulabileceğim? Göreceğiz. Sizlerle beraber alışveriş yapalım. File Market'teyiz. Kızlar merhaba. Neyse. Gelin alışverişe başlayalım. Fesleğen tohumu, karpuz çilek, organikmiş. on dokuz T L. Bu daha pahalı. Bu da kırk sekiz T L'ymiş. Bunu merak ettim ya, nasıl bir tadı var. Ama çok kirlenmiş. Buna baksana ama kir içinde. Herkes ellemiş ellemiş. Ne bu be? Şundan bir tane alayım. Ee, şurada otuz beş yazıyor mu inşallah? Evet, fesleğen tohum on dokuz elli. Bundan deneyeceğiz, bir tane alayım. Bakalım daha neler var. Ay, kırdım resmen ayol. <laughs> Kırıldı resmen. Gel gel. Bu chipotle sosmuş. Ne adı, ay, İngilizcem çok iyi ya benim, biliyorsun. Şu kaju sos. Ama acılı mayonez satılmıyor burada. Yok. Gerçi acılı mayonez dün aldım. Carrefour'da bir alana bir bedavaydı. Aldım. Ranch sos var burada. Şunu denedim. Bakın ajvar. Bunu denedim. Bu çok güzel. İnanılmaz güzel. Ama şunu alacağım. Bunu alacağım. Deneyeceğim bakalım güzel mi? Değişiklik yapayım. Bir sos değişikliği yapayım. Kocaman arabayı aldım. Sanki arabayı dolduracağım ama neyse. Hadi. Bak. Jalapeno. Közlenmiş biber. Acılı. Bu da acıların kadınına döndüm artık bu aralar. Hep acı acı yiyorum. Hastanelik olacağım. Közlenmiş jalapeno turşusuymuş bu. Bunu da alayım deneyeyim ya. Ne olacak? Kocaman arabayı aldım. Sanki dolduracağım bunu. Neyse. Alacağımı alırım. Boş arabayla da giderim. Yapacak bir şey. Falafel. Falafel var. Humus. Kaç paraymış bu? Glutensiz. Humus dolgulu altmış T L. kırk T L olanlar da var. Acaba hangisi? Budur herhalde. Alayım kız, bir tane falafel alayım. Çok bilirim falafeli, biliyorsun. Al. Al. Ne acaba? Dondurmaya bakar mısın? Değişik bir dondurma. Ne bu kız? Kaç para bu? Ee, By Mocking <laughs> diye yazıyor ama fiyatlar gözükmüyor kız. Bu, bunların hepsi yüz iki yüz liradan baş. Bunun fiyatı yazmıyor.
Neyse bunu fiyatını sorarız. Olmadı bundan alayım bir tane. Değişik bir şey. Deneyeyim bunu da. Hadi. Bunu buldum. Peynir dolgulu jalapeno biberi. Çok güzel bu. Panel. Bunu da yapacağım, karşınızda izlersiniz. İnanılmaz. Bir de falafel al. Ay falafel. <laughs> Falafel al. Falafel. Kız falafel midir? Falafel midir? Allah kahretsin. Söyleyemedim. Dün şey gibi oldu. Ayran alacağım ve süt almışım ya. Böyle rezillik resmen. Anam bu sümüklü böcek mi ne? Midyenin içiymiş. Ben de sümüklü böcek diyorum. Allah kahretsin. Ay teymen. Yok. Yok anam bunları bilmem ben. Bunlar İngiliz işi. Ben Türk işi. Baksana burada kaşık patatesler var. Kaşık patates. Yo normal elma dilim gibi. Neyi? Kaşıkla alakası yok ki. Ha or- ortası boş. Beni çağırıyorlar, ben gidiyorum. Beni çağ- Yani enteresan. Aa bak bu da enginar. Enginarın kalbi mi acaba bu? Enginarın kendisi. Kalbi diye bir şey var ya, onu da yeniliyormuş. Ne bileyim ben. Neyse anam. Gel gel kız. Ay kız diyorum, pardon, özür dilerim. Arabam bomboş ayol. Hiçbir şey almadım.
Durumumuz çok kötü maalesef.
Niye? Ekonomik sıkıntı mı var?
Çok büyük sıkıntı. Büyük darbe yedik.
Kimden?
Ülkeden. Niye öyle oldu?
Şimdi herkes mutsuz. Kimse mutlu. Sen niye mutsuzsun?
Yaşam enerjim sıfır.
Evli misin?
Evet, üç dört tane de çocuk var.
Anam kaç yaşındasın sen? Dört tane çocuğun var.
otuz üç.
Aa hiç göster kız, dört tane çocuğu varmış. Herhalde yaşam enerjin kalmaz. Allah seni kahretsin. <laughs> Ne yapıyorsun dört tane çocuğu?
Yaptık işte zamanda.
Maddi durumunuza göre çocuk yapın.
Biliyorsunuz.
Herhalde. Bu zamanda ne yapacaksın o kadar çocuğu? Neyse Allah kolaylık versin hadi.
Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Sağ ol, bay bay. Hadi canlar, bizim alışverişimiz bugün bu kadar. Çok bir şey alamadım ama yapacak bir şey yok. Gerçekten çok pahalı her şey be. İndirim yapın biraz.
Yapacağız. Bomba indirimler geliyor yakında.
Yapın yapın. İnşallah hadi.
File Market takipte kalın.
Hadi inşallah hadi. Nereye geçeyim, buraya mı? Ne tarafa geleyim fark etmiyor herhalde. Şurada. Bomba indirimler geliyormuş köründen.
Yok, bunlar kilo olarak satılıyor.
Alışveriş olacak mı?
Ben olacak mı?
Evet evet alın.
Kaç tane?
Bir tane yeterli.
Tamam.
Tamam mı?
Buyur. Hoş geldiniz.
Şu şey mini dondurma ne kadardı ya? Fiyatı orada yazmıyor değil mi? Diğer mini dondurma var, evet.
Ha, şundan bahsediyorsunuz. seksen dört doksan.
Evet, seksen.
üç yüz otuz sekiz T L yirmi beş kuruş.
Şey dermişim.
Ödeme kart mı nakit mi?
Efendim?
Ödeme kart mı nakit mi?
Kart.
Gönderdim kart alış alıyorsunuz.
Şey dermişim, aşkım ben ünlü fenomenim, indirim yok mu? Var ya bir tane kız yapıyor ya devamlı. Öyle yaparmış. Ücretsiz alıp. Çekti mi?
Onaylandı.
Ay iyi bari çekmedi. Bir şey gerek yok aslında ama neyse bakayım.
Açık mı kasa? Şöyle iyi günler.
Kolay gelsin. Sağ olun. Evet canlar. Alışverişimiz bu kadar. Bunları aldım. Sizin için farklı şeyler almaya çalıştım ama yok anam yok, çok felaket pahalı. Buyurun. Çok pahalı olduğu için. Neyse artık buradan da evimize gidiyoruz. Sizleri seviyorum canlar. Görüşürüz.